Acaba diyorum Somer kızı tutup balkondan...
Ah, yok artık canım, olur mu öyle şey, yapar mı Somer? Yok artık.
Öyle deme, öyle deme. İnsan beşer kuldur şaşar. Cinnet anında neler yapar, neler gelir aklına.
Ay ne olur sen de kötü kötü konuşma şimdi.
Hayatım Türkan niye gitti? O ateşin ortasına niye gitti? Dursaydı burada işte. Babaannesi aldırırdı bebeği. Ne var, niye gidiyor yani?
Ay ben de hiç istemedim. Yani kızım kocasının başkasından olan çocuğuna sahip çıkmak zorunda kalıyor. Annenin kaderi kıza dedikleri bu mu acaba? O çocuğa da yazık. Mine'ye de yazık. O benim çocuğumun günahı ne?
Nesrin biz dua edelim Mine Hanım iyileşsin, ayağa kalksın. Dua edelim canım.
Şu kadın bir an önce bir iyileşsin. Şu kapımızı bir kapatalım. Biz bir birbirimize tutunalım. Şunların yüzünü de bir daha görmeyelim. Şu Türkan da bir an önce kurtulsun şunlardan.